Silfen.
Selamun aleyküm baba.
Efendim?
Selamun aleyküm baba.
Aleykümselam.
Odayı temizlediğin için teşekkür ederim.
Hangi odayı? Patron mu temizletmiş odayı?
Bana ne borcun olacak? Ben garibanın tekiyim.
Beyefendi siz nereye aradınız? Burası plastik doğrama fabrikası beyefendi.
Burası bizim fakirhane.
Fakirhane.
Yeter artık, sakinleş. Burada kimse bulamaz bizi.
Niye? Kaçak mısınız siz?
Neden bunları polis anlatmıyorsun?
Neyi polis anlatacağım beyefendi?
Güneş balçıkla sıvanmaz komiserim.
He? Ne komiseri ya? Ne diyorsunuz siz beyefendi?
Binnaz sana emanet. Hakkını helal et.
Ay beyefendi siz ne diyorsunuz anlamıyorum ki bir şey.
Odayı temizlediğin için teşekkür ederim.
Bak diyorum ki eğer patron odayı temizletmişse isminizi bırakın. Ben gelince aratayım, borcumuz neyse ödeyelim size.
Ben de uçurtma satıyorum ama çocukluğumdan beri hiç uçurtma uçurtmadım.
Beyefendi bir odadan bahsediyorsunuz, bir uçurtmadan bahsediyorsunuz, ne dediğiniz belli değil.
Yeter artık, sakinleş.
Tamam dinliyorum, söyleyin.
Ben suçsuzum komiserim.
<laughs> İnanmıyorum ya. Komiser olduk iyi mi? Ben bak buranın muhasebesine bakıyorum. Siz nereye aradığınızı dahi bilmiyorsunuz.
Ben suçsuzum komiserim.
<laughs> Ay, İnanmıyorum ya. Kardeşim ortada işlenmiş bir suç varsa gidip teslim olursun.
Neden bunları polis anlatmıyorsun?
<clears throat> Anlatacağım anlatacağım, ağlama.
Yeter artık, sakinleş.
<laughs> Kardeşim papağan gibi her şeyi tekrar etme. Ne diyorsan doğru düzgün bir şeyler söyle.
Binnaz sana emanet. Hakkını helal et.
Tamam tamam iyi bakacağım ama Ciguli'ye ne diyeceğiz?
Binnaz olmasa biz de bir şey yapamayız.
<laughs> Kardeşim Binnaz nereden çıktı? Komiser bir komiser diyorsun, bir Binnaz diyorsun.
Olur mu öyle şey? Burası dağ başı mı?
Yok burası Dağbaşı değil, burası Ümraniye. Dağbaşı köyde kaldı, Beykoz'da.
Neden bunları polis anlatmıyorsun?
Tamam anlatacağım da neyi anlatacağım polise? Kardeşim papağan gibi aynı şeyi tekrar edersen, bana bir şey söylemezsen ben neyi anlatacağım polise? Benim polisle ne işim olur?
Yürü bizim fakirhaneye.
He manyak mısın sen ne oğlum? Ne fakirhanesi?
Niye ağlıyorsun? Ağlayacak ne var?
Kim ağlıyor kardeşim, ağlayan sensin. <laughs> Bak ya ne diyorsun kardeşim, bak kapatıyorum telefonu. Bir şey söylüyorsan doğru düzgün, itirafta bulunacaksan bulun ama ben Meryem Ana değilim ki gelip bana günah çıkartıyorsun.
Ben suçsuzum komiserim.
Peki ne suç işledin sen de suçsuzum suçsuzum diyorsun. Sen çıkıp komiserin başına ben suçsuzum ben suçsuzum dersen polis seni tabii ki içeri atar ya.
Neden bunları polis anlatmıyorsun?
Ya bir komiserim diyorsun, bir polise niye anlatmıyorsun diyorsun. Madem komiserim polise niye anlatayım? Madem polis anlatacağım bana niye komiserim diyorsun?
Yeter artık, sakinleş. Burada kimse bulamaz bizi.
Hı? Polisten mi kaçıyorsun sen? Niye bulamasınlar? Ben seni ihbar edeceğim şimdi.
Ben suçsuzum komiserim.
Ya dur sende bir şeyler var. Sen ismini telefonunu ver de ben seni ihbar edeyim.
Hadi eyvallah.
Ya ne dediğini anlamadım ya. Tövbe yarabbim. Hadi güle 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 güle, yolun açık olsun.